Hocam, bölmüyorum değil mi?
Efendim.
Şimdi e, hani ben çok gelen soruları da gördüğüm için e, aslında en çok cevaplanması gereken veya mağaza sahiplerinden en çok e, cevaplamakta belki e, zorlandıkları konulardan birisi şu. Siz onun mantığını çok güzel anlatıyorsunuz, e, nasıl işlediğini. Yan etkisi yok dedik ya biz şeyin, e, bentonitin hiçbir yan etkisi. Hiçbir şeyle e, etkileşime girmiyor. Peki bunu nasıl sağlıyor? Bunu bir birazcık açıklayabilir misiniz bize?
Arasında söyledim ama bir daha açıklayalım. Şimdi bentonit e, bir, bir maddeye vücuda aldığımız zaman o kendi bileşenlerine genelde midede ayrılır.
Evet.
Orada bir aktif madde çıkar. Ondan vücut bir takım hastalıkları tedavi etmeye çalışır. Bentonit hiçbir asitte metabolize olmaz. Hiçbir asitte ayrışmaz. Bu en saf asitte bile sülfürik asit, hidroklorik asit, hidroflorik asit hepsinde bu denemeler var, yapılmış. Biz de zaman zaman yaptık. Ayrışmaz. İçindeki safsızlıklar temizlenir. Bentonit yine negatif iyon olarak kalır. Ve vücuda mideden negatif iyon olarak geçer. Negatif iyon e, ve sadece toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri topladıktan sonra düşünün yani bir, bir kaşık bentonit alıyorsunuz ama trilyonlarca tane alıyorsunuz. <clears throat> Bunlar gidiyor. <clears throat> Bu maddelerin etrafına bir sarıyor. Mesela ağır metal gördüğü yerde hemen ağır metalin etrafını sarıyor. Mesela bir parayı artı yükleyelim. Bentonitin içine atalım. Bir parayı da eksi yükleyelim bir pil devresiyle. Bentonitin içine atalım. O bentonit artı yüklü olan paranın etrafını hemen sarar. Saniye, böyle iki saniye, üç saniyede hemen orayı sarar. Yani onu kendine çekmez aslında. Kendi daha küçük olduğu için gider onun üzerine yapışır ama her tarafını sarar. Şimdi toksinin her tarafını sarar, ağır metalin her tarafını sarar, virüsün her tarafını, bakterinin her tarafını. Vücut onu artık toksin, ağır metal, radyasyon veya bakteri olarak tanıyamaz. Tanımadığı için de ne olur? Radyasyon etkisi biraz daha farklı ama onları vücuttan e, atım sistemiyle nereden atar? E, intestinal sistemde bağladığını dışkı yoluyla atar. Vücuda geçeni idrar yoluyla ve ter yoluyla atar. Safra yoluyla da atımlar gerçekleşebilir ama daha çok idrar ve terle atar. Bentonit vücutta asla kalmaz. Hani bu sağdan soldan işi bilmeyen insanlar bazen öyle şeyler söyleyebiliyorlar. Ben okuyorum çünkü. Bentonit vücutta asla kalmaz. Hani öyle bağırsakta bilmem işte kalır da bilmem nerede böbrekte şöyle. Tam tersine böbrek taşlarının yok edilmesinde kullanılıyor. Bağırsağın temizlenmesinde kullanılıyor. Yani sudan bir e, montmorillonit molekülünün çapı suyun çapından iki yüz kere daha küçük.
O kadar. Bak sıfır onda bir nano diyorum. Yani sıfır onda bir nano ne demek? Bir mikronun on binde biri demek değil mi? Bir mikron insan gözü görür mü? Yok. on binde bir. Hücrenin küçük, virüsten küçük, bakteriden küçük. Ya dolayısıyla her yere girme özgürlüğü var. Hücreye giriyor, beyin bariyerini geçiyor, topluyor. Vücudunuzdaki zehirli maddeleri topluyor. Bunu kim istemez? O nedenle etki mekanizması açısından bakımda yan etkisi bundan dolayı. Bir madde var, yiyorsunuz, aynen giriyor, aynen çıkıyor. Ne zarar verir size? Ve bir zarar verme olasılığı var mı? Zarar vermek için içindeki bir maddeyi salması lazım. Zararlı bir madde olması lazım ve salması lazım. Hani bazen şu söylenir. Ya işte bentonit içinde ağır metal varsa e, o bize zarar verir. Ya şimdi aslında ben vermediğini biliyorum. Onu da anlatıyorum, ispat ediyorum. Ama e, yine de bakanlığın tabii ki doğru bir uygulaması var. Gıda takviyeleri içerisinde kullanılan maddelerin ağır metal sınırları verilmiş. Yani F D A de buna müsaade etmiyor. Ağır metal sınırları mesela diyor ki kurşun üç P P M olacak. Yani ondan daha düşük olacak. Veya işte cıva sıfır nokta beş P P M olacak. İşte arsenik sıfır nokta iki P P M olacak. Kadmiyum bir P P M olacak. Bu sınırların altındaysa sizin maddeniz gıda e, bentonitine de hak kazanır. Ama bunların dışındaysa onu gıdada kullanamazsınız. Şimdi bizim ürettiğimiz bentonitlerin değerlerini söyleyeyim ben size. Alüminyum tespit edilemedi, arsenik tespit edilemedi, cıva tespit edilemedi, kadmiyum tespit edilemedi. Kurşun yani sıfır, sıfır dörtte sıfır sekiz arası. Yani öne söylenen rakamı yine dörtte beşte bir. Suda bile bu kadar vardır diyelim. İçtiğimiz çoğu suda bile bu kadar iyon, kurşun iyonu vardır. Yediğiniz bir midyenin en azından iki yüz üç yüz P P M kurşun taşıdığını düşünün mesela. Bir midye yiyorsunuz, o kadar kurşun taşıyor. E, o kadar ve onu da yiyip e, keyif aldığımız zamanlar çok oluyor yani. Ama bentonit bir de şöyle var. Yani bentonit içinde ağır metal varsa bunu dışarı salar mı peki? Diyelim ki bentonitin içine ağır metal attık, karıştırdık, içtik. E kendi ağır metal mıknatısı zaten. Niye salsın bunu? Bu açıdan bakarsanız aslında çok değil. Çünkü şu deney yapılmış. Hayvanlara e, iki gruba ayrılmış. Bir gruba e, ölü, e, bir işte üç beş günde ölecek gibi arsenik dozajlama yapılmış. Bir gruba da aynı arsenik bentonitle beraber karıştırılarak verilmiş. Birinci gruptaki hayvanların bir haftada tamamı ölmüş. İkinci gruptaki hayvanların hiçbiri ölmemiş. Ya ne diyor? Bentonitin içine zehir katsan, içsen o zehiri de dışarı salmıyor. E zaten zehirlendiğiniz zaman ilk kullanacağınız ürün bentonit değil mi zaten? Akut bir zehirlenme yaşıyorsunuz. Tarihte de bentonit zehirlenme önleyen madde olarak kullanılmamış mı? Benim kitabımın içerisine koydum. Kırmızı akrep zehirine tek etkili olan şey bentonit. Düşünün, hiçbir antiserumu yok. Kırmızı akrep zehiri. En tehlikeli zehirlerden birisi. Bentoniti bir bardak en azından bir şişe başucunuzda bulundurun. Bak ben hep söylüyorum yani.
Çünkü başa bir şey geldiği zaman al, bulmak kolay olmuyor. Ona dokunmayacaksınız. O sizin zehirlenmedeki en büyük yardımcınız ve yanıkta en büyük yardımcınız. Yanıkta da çok kıymetli bentonit. Hemen bir yeriniz yanık oldu, su, alev, ateş fark etmez. Hemen bentoniti boca edin, korkmayın. Acının, ağrının çok az olduğunu göreceksiniz. Bu su toplamanın çok az olduğunu göreceksiniz. Eğer bunu dört beş kere uygularsanız üzerinde ve ıslak bırakırsanız, kurutmayın sadece. Göreceksiniz ki ya sabahleyin yani yanıkta böyle yani çok büyük bir yanık ama bu çok bir şey olmadı diyeceksiniz yani. Ama çok hızlı uygulamak lazım işte. Yani maalesef hani böyle ara tara derken bir saat iki saat geçiyor ya. E orada tabii ki etki başlamış oluyor. Şimdi o yüzden bentonit kullanan insanın bir kere dediğimiz gibi hiçbir yan etkisi, yan etkisi olma mekanizması olmadığını bilsinler.
Evet. Hamit Hocam, sorulara geçelim mi istersen?